İşte <clears throat> yani hani ters oluk, hani argo anlamda derler ya, zor sanat. Öyle bir durumdayken işte ileride bir tane genç bir kardeş balon satıyor. Böyle ufak şişmemiş balonlar bir paketin içerisinde. Cino dedim, gel 2 dakika. İşte ben de mi onunla ikimizin birleştirdik mi? Kolay gelsin, hayırlı işler. Balon ne kadar tanesi? İşte bu zamanın parası 50 kuruş veya 3 aşağı 5 yukarı. 3-5 tane aldık. Cüneyt ne yapacağım, ne yapacağım filan. Dedim şimdi takıl bana, hayatını yaşa. Hani bugün bir şekilde bir manzara yapacağız. Öyle rastladıklarımıza güzel kibarca böyle esprili, hani gençliğin vermiş olduğu sempatiklikle vesaireyle. Evet işte balon, işte çocuğunu sevindir vesaire, böyle bir takım güzel lügatlarla, yaklaşımlarla pazarlama sistemine bir adım atarak hemen 3-5 taneyi veririz sağa sola. Arkasından bir daha baloncuya, o kardeşe, çocuğa. İşte ver oradan 15 tane. İşte onları alırız yine böyle sağa sola etrafa güzel bir yaklaşımla, rahatsız etmeden iyi yıllar, iyi yıl, seneler, çocuğunuzu sevindirir, evinize balon lazımdır filan. Kaliteli balon işte, İtalyan markası falan filan, arada esprilerle karışık. Yok bilmem işte nereden geldi, öyle espriyle karışık. Ya onları filan veririz, alırız böyle 30 40 50, işte restoranlara girmeye başladık. İşi büyüttük, kafelere mafelere filan dağıtıyoruz hızlı bir şekilde. <laughs> O çocuk normalde o balonlara belki satar veya satamaz. İşte bir kısmını belki sabahlara kadar veya hepsini zar zor satar veya satamaz. Aradan geçmedi. 40 dakika, bir saat kadar mı, yalan olmasın. En son balonlarını alıyoruz. Ya bunları abi ne yapıyorsunuz filan dedim. <laughs> Sen bize bırak, boş ver, bak dalgana filan. Onları işte en son cebimiz şöyle bir ufak bozuk paralar, kağıt paralarla, hani düşündüğünüz zaman bir tomar, bir tomar paramız var yani ortam için. Ne yapıyoruz şimdi, hadi gel filan. Neresiydi böyle bebeğin üstünde Etilerin o yokuştan aşağı inerken miydi? Oralarda bir yerde. Nasıl yaptıysak oralara bir gittik filan. Orada böyle güzel orta şeker bir tane yani bir pub gibi bir yer var. Orada işte böyle yuvarlamaca böyle 3-5 tane filan işte çerezimiz, meyve vesaire böyle işte mezemiz. Ha, yılbaşına işte hadi dedik, herkes böyle, biz de bugün böyle. Hani girelim, adet yerine bulsun. Ama enteresandır yani yılbaşları, ne bileyim <laughs> en son artık birazcık böyle sade girmeye başladım. Çünkü olan var olmayan var yani, milletin birbirini ateşlemesi, eğlenmek ayrı, ortak bir şeyler yaparak ama Ve işte o senede yılbaşını öyle. Ve bir tane daha hatırladım. Hemen hızlı çekeyim. Onun da bir tane Aydo kardeş var. O da şu an dışarılarda bir yerlerde. Herkesin yolu açık olsun. Yine tabii bir yılbaşıydı. Onunla da piyango aynı taktik. Daha sonra galiba. Veya daha önce miydi olabilir, her neyse. Bir tane bilet aldık ama nasıl? Piyango bileti yoldan geçene ortak olmanız için böyle bir biletimiz var. İsim telefon biletin üzerine yazarak işte ortak olmak ister misiniz? Ne kadar şu kadar. Hani belki 20 arkadaşa yani imzalarını piyango biletinin üzerine alarak telefonla harbi güzel yani resmi bir şekilde ortak ettik. Numaraları da verdik tabi. Yine o dönemler işte 90'ın başları vesairesi. Ve ertesi gün tabii ki bir şey yok lan ayıp. Ama en azından böyle bir döngü yaptık, bir ortam yaptık, bir şeyler bir şeyler. Pratik zeka ürünleri o zamanki işte kombinasyonlar, ortamlar. Var da böyle çok ilginç, çok enteresan böyle. Tadında yani güzel konular var. Onları da diğer iki bölümlere aktaracağım inşallah. Hadi hoşçakalın.